En derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Böyle bir topluluğun bir ferdi, bir kardeşi olmaktan da mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Başkanım, güzel bir etkinlik. Bu gerilen, strese boğulan bir ortamda insanları bir araya getirdiniz. Hasbihal ediyoruz hep beraber. Bir nebze Türkiye'nin gittiği noktadan uzaklaşalım, değil mi?
Aynen.
Türkiye ne hale geldi? Görüyorsunuz değil mi? Biri çıkıyor, Türkiye Cumhuriyeti'nin başındaki Cumhurbaşkanı daha bu yolda kaç belediye başkanı telef olacak diyor. Bu olabilir mi? Bu kabul edilebilir mi? Zaten son yıllarda Türkiye hiç görmediği keyfi bir idareyle karşı karşıya. Kanunun, nizamın, nizamın, vicdanın, hukukun olmadığı bir zaman dilimi içerisindeyiz. Bizim istediğimiz şu: Türkiye'de kardeşlik iklimi olsun, barış olsun, demokrasi olsun, huzur olsun, insanları kimliklerine, aidiyetlerine, mezheplerine göre ayırmayan bir yönetim biçimi olsun, huzur olsun. Bizim tamamen taleplerimizin hepsi insani ve bunun için de mücadele ediyoruz. Mücadele etmeye de devam edeceğiz. Ve aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'te de asla bir zarar gelmesin istiyoruz. Bizim de kırmızı noktalarımızdan bir tanesi o. Bu kardeşiniz hayatını bir mücadeleye adamış biri da Salim abi var işte eskilerden. Dernek başkanları var. Ömrümüz bu mücadeleyle geçti. Ben kendimi hatırladım adı Türkiye'de demokrasi mücadelesi veriyorum. Hala bulunduğumuz ortamda demokrasi mücadelesi veriyoruz. Bu demokrasi mücadelesi verdiğimiz süreçte vallahi gözümüzü biz budaktan sakınmayız. Şöyle olacak, böyle olacak. Bazen bana diyorlar ya başkan biraz hani frene bas. Şöyle yapma, böyle yapma. Vallahi susulacak bir dönemde değil. Tepkisiz kalınacak bir dönemde değil. Hoş, bu kardeşiniz size layık olmak için attığı her adımı dikkatli atıyor. Şükür Allah'a bir eksi, bir yanlışı da asla olmaz. Çünkü sizi temsil etmenin ben sorumluluğunu taşıyorum. Biliyorum, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil ediyorum. Bir de evlatları olduğum sizleri temsil ediyorum. Benim attığım her adımı çok dikkatli atmam zaten hep yaptığım bir iş. Buna rağmen zaman zaman ufak tefek olaylar oluyor, eleştiriler oluyor filan ama bunlar benim için vızırtı. Şimdi Tabii hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Yani Seyhan Belediye Başkanı olduk. Tabii sizlerin de sayesinde, başka toplumların da sayesinde. Arkasından iki dönem Büyükşehir Belediye Başkanı olduk. Bu onur elbette bana yeter. Ve ilk kez, ilk kez sizin bir kardeşiniz üçüncü kez seçimi kazanıyor. Bu hepimizin çok önemli. Ve elbette görev ve sorumluluğumuz arttıkça, benim vaktim azaldıkça benim size gelmem de azalıyor. Bu eleştirileri de almıyor değilim. Başkan eskisi gibi gelemiyor, eskisi bilmem ne filan. Ama ben sizi gönlümde, kalbimde hep taşıyorum yani. Gelsem de gitmesem de o köy bizim köyümüz diyor ya. Gelsek de gitmek siz bizim kardeşlerimizsiniz. Doğal olarak şimdi de Türkiye Belediye Birliği Başkanı oldum. Bakın Adana'ya neleri getirdim ben. Bu hep sizden aldığımız gücün doğru kullanılmasından kaynaklanıyor. Evet. Evet. Bu Adana için büyük bir onur. Bizim için büyük bir onur. Bu önemli görevlerin de altından kalkabilmek elbette onlara da zaman ayırmaktan geçiyor. Onlara zaman ayırınca bazı şeyleri de ihmal etmeniz gerekiyor. Sonuç bu. Yoksa sizleri, beni buralara taşıyan insanları unutmak gibi bir ne niyetim olabilir, ne öyle bir tarzım olabilir. Evet sevgili kardeşlerim, çok teşekkür ediyoruz.